Çekin alın hocam, içimde ne varsa alın çekin kurtarın beni şu hayattan ya.
Ben, ben sana bir iksir hazırlayacağım. Dağdan bayırdan böyle topladığım organik otlardan, çiçeklerden yapacağım. Hiçbir şey kalmayacak. Tek seansta bunları çıkarıp senin için alacağım.
Hocam.
Bunu al iç evladım, çok rahatlayacaksın.
Hocam çok fazla karışım oldu orada. Yani buzağı dilinden tut da. Hocam keçi pisliğin kadar bu bir şey yapmasın.
Onun tadını, aromasını, organikliğini veren o zaten. O çıkarır cinleri.
Bak. Allah kahretsin ya. Geçmiş olsun. Ya ona değil de en çok şu Nezahat ablayı dinlediğime canım sıkılıyor. Ya
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Sen yokken ne gece ne de gündüz ne ay var.
Takip ediyorum. Bulacağım. Biliyorum da.
Karanlık ve ıssız.
Yok, hakkımız yok. Adam gibi adam yok nerede adam ya da bize rast gelmez. Hele bakın bakın.
Ben kalbimin orta yerini seni. Sorarsan nerede diye bir konum. Kalbimin ortası seninle dolu sanırım.
Hele millete kare kare bize tek as gelmez. Yolunu tutan tutar, bulanı hemen yutar, bize lokma vermez. Ne olacak bilmem halimiz, kim mutlu kim hangimiz, severiz ihanet görürüz, yine aşk ister kalbimiz.
Kilit takılı kaldı ya.
Çıkıyor getiremiyor bu.
Şaka gibi bir şey, anasını siktimin kilidi var ya, amına koyacağım şimdi, parçalayacağım. Canavarınız var mı ya?
Kanka o canavar da hemen gidiyor biliyorsun değil mi? Makasla.
Flash değil mi?
Bunu diyor ki saç makasını getireceğim ya. Saç makası keser mi bunu amına koyayım? Bunu ya canavar lazım ya da o büyük kalın makaslardan lazım.
Yok kanka, saç makasıyla gider o.
Abi çok kalın bu, örgülü tel.
Nasıl yaptın abi sen bunu?
Yanında portatif canavarı olan var mı?
Abi bunun başına bekle valla.
Anabolik pencere kapandı.
Var mı sizin? Kanka yoktur yani. Öyle hiç yoktur ama. Ben yine haber veririm.
Görüşürüz.
Bu videodan iki saat sonra yani gece ikide Eyüp abinin cansız bedenini bulduk. Mehmetçik Filistin'e diyen tayfa tarafından şehit edildi. Adam mıydın değildi. Ağırlıkları yerine koymazdı. Bu son videosuyla kendisini ölümsüzleştirdi. Allah rahmet eylesin. Kendisiyle son kez bastık ama ikimiz de bunun farkında değildik. Merdiven altı salon abilerinizin değerini bilin. Keşke hiç yaşanmasaydı bunlar. Keşke olmasaydık böyle. Keşke o gün bol mineralli Beypazarı maden suyunu içip salona gelmeseydin Eyüp abi. Kusura bakmayın. Televizyondan bir şeyler aldım. Betay'ın kafein var burada. Ürünler güzelse Grizon'a bir sponsorluk vereceğim.
Konyalı var.
Üçüne de gidelim.
Onun yanında da Emre var.
Üçüne de gidelim.
O kadar paramız yok. on bin T L harcayabilirsin dedi babam bugün.
Tamam. O zaman ben de...
Bana gönder. Sarışın yeşil gözlü kızların hepsini bana gönder.
Arkada abim şarkı...
Lan! Lan oğlum lan! Hüseyin Can'ı ısmarladım bugün ya. Zaten Beşiktaş çakçak.
Yazıklar olsun sana. Utandırdı bizi. Yıllardır her yer...
Hadi be bas.
Ya bak o kaleciye verme. Kaleciler. Yapmayın.
Aşkın olayım. Maalesef toparlandı. Maalesef toparlandı.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Beşiktaş hakkında bir yorum yapar mısın? Erman abi.
Hocam nereye gideceğiz ya?
Baba Beşiktaş hakkında bir yorum
Hocam tamam Beşiktaş iyi olsun.
Evet, Taylan şu anda dumbbell row yapıyor. yirmi beş kilo. Kombine gördüğünüz gibi. Yani biraz kötü form.
Böyle şiddetli antrenman atıyoruz arkadaşlar. İşte sonra da gelişince gelişti diyorlar. Gerçi kimse öyle bir şey demedi ama.
Devam. Tüh, yazıklar olsun sana. Utandırdı bizi. Yıllardır her yerde savundum, gitti Al Nassr'a.
Sorarsan nerede diye bir konum. Kalbimin ortası seninle dolu sanırım.
Olacak sonum. Dağıttım ense topladım yolu.
Hocam yeni görevinizde başarılar diliyorum. Hayırlı olsun. Kamil Anar, Kuzey Ekspres Gazetesi.
Yine buraya bir Ben daha yapmam bir buçuk dakika şey yapacağım. Tamam kardeşim, al sonra geri getir bak, sonra konuşuruz.
Dalga geçme be abi. Zaten bütün arkadaşlarım benimle dalga geçiyor.